Arkadaşlar merhaba. Fethi Yıldız'ın komisyonda 31 Temmuz Covid yasasıyla ilgili çıkışı, işte bu yasanın yanlış olduğu, hemen düzeltilmesi gerektiği şeklindeki açıklamalarına karşın benim yapmış olduğum video ile ilgili gelen tepkiler var. Şimdi ben derdimi size anlatayım. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Evet, Fethi Yıldız ne dedi? İşte 31 Temmuz Covid yasası hatalıdır. Binlerce mağdur yarattı. Bunu hemen düzeltmeliyiz. Bu düzeltilmeli. Tamam mı? Güzel. Buraya kadar hemfikiriz. Ben de dedim ki Covid yasası ile ilgili Fethi Yıldız'ın bu açıklamaları beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben Fethi Yıldız'ın söylediklerini umursamıyorum. Kendisinin bu söylediğini sadece şu şekilde yorumlayabilirim. Yine 31 Temmuz yasasını kullanarak muhalefetin asla kabul etmeyeceği maddeleri de içine koyup bir yasa tasarısı falan hazırlayacaklar. Ben böyle yorumluyorum. Doğrudur diyemem, kanıtlayamam. Ama tecrübelerim ve AKP mantığı izlenimlerim bana bunu gösteriyor. Şimdi devamında ya işte niye böyle söylüyorsun? Fethi Yıldız işte mahkumun babası falan filan şeklinde yorumlar görüyorum. Tamam, siz kendisi mahkumun babası olarak görebilirsiniz. Ben de dedim ki ya bu arkadaşlar tepki gösteriyorlar. Ben bir bakayım ya. Fethi Yıldız şu ana kadar mahkumlar için ne yapmış bu mecliste? Açtım hemen meclisin sitesini. Kanun teklifleri kısmına girdim. Yanında da görüyorsunuz. Oradan kanun tekliflerini aramaya başladım. İşte infaz yazdım. İnfazla ilgili kanun teklifleri. Fethi Yıldız yok. 52-75 yazdım. Yok. Ya dedim isimden arayayım. Baktım ki Fethi Yıldız'ın adı yok. Yani Fethi Yıldız'la alakalı herhangi bir kanun teklifi bulamadım ben. Bulabilen varsa bana da göndersin. Desin ki Fethi Yıldız bakın işte bir ay önce, 2 ay önce, 3 ay, 5 ay, 3 sene önce her neyse. Böyle böyle mahkumlar lehine bir kanun teklifi sunmuş deyin. Ben de dedim ki tamam haklıymışsınız deyin. Bakın 3 ay önce kendisi zaten Covid-19 yasasının yanlış olduğuyla alakalı, bunun düzeltilmesi gerektiğiyle alakalı kanun teklifini sunmuş diye. İdris Şahin'in orada var.
Necmettin Çalışkan'ın orada var. Mahmut Tanal'ın orada var. Bunlar burada duruyor. Fethi Yıldız'ın nerede var? X hesabında var. X hesabı. Fethi Yıldız aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz sözünün vücut bulmuş halidir ya. Yapılmalı. Yapılmalı. Sanki ya sokaktaki vatandaş söyler bunu. Veya hükümlü söyler. Hükümlünün yakını söyler bunu. Veya ben söylerim. Yapılmalı, yapılmamalı derim yani. Siz yapacak mevkidesiniz. Ya MHP şu anda iktidar ortağı değil mi kardeşim? Kimi küçük ortak diyor, kimi etkili ortak diyor, her neyse. Sonuçta iktidar ortağı değil mi? Sunun bir yasa teklifi. Fethi Yıldız hemen şu anda hazırlasın, sunsun. Meclis açılır açılmaz Ekim'de hemen görüşülsün. Fethi Yıldız'ın yaptığı ne biliyor musunuz? Mesela öğretmen okula gidiyor, öğrenciler gelmiş, oh ne güzel zil çaldı, derse girdik. Öğretmen diyor ki birisi bu dersi anlatmalı diyor, gidiyor mesela. Doktor hastaneye gidiyor, diyor ki ya birisi bu insanları tedavi etmeli diyor, gidiyor. Ne güzel değil mi? Polis birisi bu suçluları yakalamalı diyor, gidiyor. Tesla <laughs> çıkıyor diyor ki ya Edison bu iş böyle olmaz bak. Alternatif akımı birisi bulmalı diyor, gidiyor yani. Müthiş ya. Müthiş. Ya Fethi Yıldız'ın yaptığı bu. Birisi yapmalı değil. Siz yapacaksınız ya. Hukukçu milletvekili bilmem ne diye. Milletin bahsettiği kişi mahkumun babası. Mahkumlarla alakalı mesela şu anda en çok gündemde olan iki şey var. Birisi işte bu süreç sebebiyle genel affa ilk defa bu kadar yakınlaşılması. İkincisi yani hemen olması gereken 31 Temmuz Covid yasası. 2 yıldır insanların boşu boşuna içeride yattığı yasa. Ya bir teklif sunun ya. 2 sene geçmiş, 2 sene. Hani nerede Fethi Yıldız'ın teklifi? Ondan sonra bana diyorsunuz ki ya onun işte açıklamalarını niye böyle böyle diyorsunuz da işte o mahkumun babası. Kardeşim yani sizin baba oğul veya baba kız ilişkiniz beni ilgilendirmiyor. Ben işe bakarım. Şu ana kadar ne yapmış ben ona bakarım. Müthiş. Vallahi çözüm buysa Ali Koç yarın hemen genel kurulu toplasın Fenerbahçe'de hemen <laughs> bütün üyeler falan orada toplansın. Aziz Yıldırım da bulunsun. Çıksın desin ki birisi Fenerbahçe'yi şampiyon yapmalı. Hadi eyvallah. <laughs> Görüşürüz ya. Görüşürüz.